Abi şu anda gidiyoruz böyle. İlk, the first time in a Tesla in Norway.
Really?
Yeah, yeah, because like fifty percent of the cars are Teslas, but this is the first time, yeah.
Yeah, there's there's a lot of.
Yürürken bulduğum yere bakın arkadaşlar. Hazır mısınız? Zort. Arkadaşlar, arkadaş jeolojist, jeolog yani. Ee, öyle bir şey var. Celal Şengör'le tanışmış daha önce. Çünkü Celal Şengör çok ünlü bir profesör bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, üç gece boyunca burada yattım. Ve günaydın bu arada hepinize. Bir toparlandım, kıyafetlerimi yıkadım, astım, kuruttum vesaire vesaire. İşte şimdi gidiyorum. Böyle yani. Bugün otostop çekeceğim. Ta fiyortlardan birine gitmeye çalışacağım. Bak burada yine kartonlarımı hazırladım. Bunları direkt pizza kutularından yaptım. Önce Kristiansand, sonra Evje, sonra da Grimstad diye bir yere gideceğiz. Öyle yani. Yeah. Thank you man for the hosting me. Like for the three nights. Yeah.
Yeah, yeah, sure, sure.
<laughs> Yeah, yeah. <laughs> Okay, like time to leave I guess. Bir de önce alışveriş yapmam lazım. Çünkü e, o fiyortların olduğu bölgede ucuz market bulmak imkansız. Bir gece falan fiyortların orada çadır atacağım muhtemelen. O yüzden e, şimdi Coop'a gideceğim. Coop'tan bir ıvır zıvır alacağım. İşte yiyecek mi yiyecek alacağım. İhtiyacım olacak. Suyu bir şekilde bulurum belki ama hani yemek bulmak çok zor. Bulsana çok pahalı. Oralar çok aşırı turistik bölgeler. Öyle yani. Hadi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar burada ben Aksel'e sordum niye bu şeyler var burada diye. Araçlar duruyor dedim ya size daha önce. Bak şimdi göstereceğim. Bu arada Aksel'den ayrıldığıma üzüldüm ya. Çok iyi bir adamdı. Böyle elli elli beş yaşlarında insanlar evine kabul ediyor falan. Üzülüyorum böyle insanlarla ayrılınca falan. İyi insanları görmek çok hoşuma gidiyor. Öyle yani. Ne bileyim, insan hep duygulanıyor abi. Yolda bir sürü güzel insanla tanışıyorsun. Hiç tanımadan sana evlerini açıyorlar vesaire. Bak şimdi bak. Bak. İzleyin olaya bak şimdi bak. Şuradan araba geliyor, tamam mı bak. Bak buradan da araba geliyor. Bak bu araba bunu bekliyor burada. Böyle yani bak. Bu araba burada bunu bekliyor. Şunun amacını sordum. İşte bizim tümsek kasis gibi insanlar beklemez. Hani insanlar çok hız yapmasın diye. Saçma yani. Dünyanın en saçma olayı. İnsanlar hız yapmasın diye niye bekletiyorsun insanı? Kasis koy, radar koy, bir şey koy yani. Çok saçma geldi bana. Arkadaşlar alışveriş yaptım, bir yirmi bir kron gitti. Şimdi burada otostop çekeceğim. Duran ara-, arabalar isterse şurada durur. Böyle geliyorlar. Kristiansand'e gideceğim. Mısırımı da gömüyorum. Ama bayağı bir yiyecek aldım yani. Beni bir iki üç gün götürür. iki üç gün olmasa bile en azından iki gün yeter.
İlk otostopu çektik. Lillesand'a kadar geldim, yani yirmi kilometre falan. Muhammed diye Suriyeli bir çocuk durdu. Buraya kadar geldim işte. Şimdi buradan yine çekeceğim. Kristiansand sonra kuzeye. Ama iyi, o beş dakikada durdu birisi sonuçta. Abi otostop çekiyorum burada böyle. Az önce şurada abinin biri durdu. Dedi ki çok yakına gidiyorum, istersen gel. Dedim abi sen devam et. Ondan sonra arkasından abla geldi. Şuraya kadar gitmiş, görmedim. Duruyor orada beni bekliyor. Buradan da karavan geliyor. Karavan da bana el yapıyor işte. Bak bak oraya bak diye. Bir baktım sonra abla gitti, yetişemedi. Abla bir kornaya falan bas. Bunlar da hiç öyle korna morna yok abi. Kornaya hiç basmıyorlar. Bakar bekler gider falan, böyle değişik bir şey. Hadi kaldıralım, duracak mı? Bu dönüyor. Bu da Pizza Ristorante Doktor Oetker sponsorluğunda tabelamız. Neyse biz buradan birini yakalarız ya. Rock müzik eşliğinde gidiyoruz şimdi Kristiansand'e. Toplamda on on beş dakika falan ya bekledim ya da beklemedim. So, thank you. <laughs>
Making a movie about your trip?
Is that?
You are making movie?
Yeah, kinda, yeah. I am uh, I'm taking videos and then I edit them and I share on YouTube usually. I have a small YouTube channel for now.
Yes.
I hope it's gonna grow.
Yes.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Toplam on on beş dakika bekledim şu ana kadar ve ikinci aracı da buldum. Kristiansand sonra Evje sonra kuzeye doğru gideceğim. Hadi bakalım, yolumuz açık gibi duruyor şimdilik. Devam ki. Abi şu anda gidiyoruz böyle. İlk, the first time in a Tesla in Norway.
Really?
Yeah, yeah, because like fifty percent of the cars are Teslas, but this is the first time, yeah.
Yeah, there's there's a lot of them on the road now, actually.
<laughs> Yeah.
Yeah, that's true.
Thank you again also. And are you going to center too? Or uh-huh.
Uh, basically, no, but we saw that you're going to the city.
Oh yeah.
We thought, okay, we can.
<laughs>
We actually passed you and we drove back to pick you up.
Oh, thank you so much.
No,
Wow, wow, it's so cool. You back for me. Wow.
no, we thought uh, let's let's just drive him.
<laughs>
I was wondering where you're coming from, where you've been.
Uh-huh. Uh-huh.
So it's kind of uh, interesting, you know.
Yeah. Yeah, we can follow each other on the social media or we can keep in touch, and if you come to Turkey, just let me know to Istanbul or West Coast.
Yeah, no problem. I've n- I've never been there though.
I can.
That's the thing.
Yeah, but maybe one day, why not?
Maybe one day. Yeah.
<laughs> Bu arada indim arabadan işte, şu an Kristiansand'deyim. İyi vardık. Şuradan geçecektim. Polis gör dedi ki oradan geçemezsiniz, sağdan geç dedi. Bak bunu bile uyardılar abi. Yani gerçekten kurallara bağlı bir ülke, bir de işini iyi yapıyor polisler. Onu gördü, dedim İngilizce biliyorum dedim de işte Norveççe bilmiyorum dedim. Dedi ki aşağıdan geç dedi, İngilizcesini çatır çutur konuştu. Ondan sonra da şey de nereye gidiyorsa dedim Evje, böyle bir hemen ayaküstü bir sordu. Arabadan camdan kafasını sarkıtmıştı. Dedim herhalde inip pasaport kontrol edecek, etmedi. Öyle şimdi buradan otostop çekip Evje'ye gideceğim. Sizi yine göğsüme taktım. Hadi otostop izleyelim. Daha iki üç dakika oldu. Bak bu da Evje, Evje tabelam. Hadi bakalım millet duracak mı? Norveç'te otostop nasıl?
Oo, arabaya bak. Bak bu araba beni ikinci kez görecek şimdi bak. Ah be, döndü. Az önceki Tesla da Tesla'ydı bu arada. Hayatımda ilk defa Tesla'ya bindim. Harbi manyak arabaymış. Bak bir Tesla daha gidiyor. Her yer Tesla ya. Her yer Tesla. Tabii Evje'ye giden bulmak zor. Çünkü daha birçok kasaba var. İnsanlar buradan ileride yaşıyor falan. Direkt Evje'ye çıkmaz ama en azından o taraflara giden birini bulabiliriz belki. Oğlum insanlar ünlü görmüş gibi bakıyor lan bana. Böyle hepsi sırıtıyor falan. Hani sanki Tarkan'la karşılaşmış gibiler. Yeah, for me or I don't know, yeah. What's your name?
Ahmed.
Ahmet. Oh, where are you from?
Yeah. Uh, Somalia.
Somali. Nice, nice, nice.
Yeah. And you? Uh, what's your name?
Uh, Ege.
Ege.
Yeah.
Oh, nice.
And uh, I am on the way for a long time, like seventy-five days.
Ah. Ooh.
Ahmet aldı beni, şimdi gidiyoruz. Ahmet de Somaliliymiş. Beraber işte bir dokuz on kilometre gideceğiz. Ondan sonra ondan sonra da ben tekrar devam edeceğim Evje'ye doğru. Artık countryside'dayız. Kırsal kesim. Böyle arabalar azaldı ama bakacağız bakalım ne olacak. Şimdi böyle bekliyoruz yine. Ahmet'le geldik bir dokuz on kilometre. Hiç yoktan iyidir. Artık Evje'ye giden direkt araçları bulacağız çünkü. Hadi bakalım. Hello. Yeah. To there. Um, my baggage. This one. <laughs> Hello.
Hello.
How are you?
I'm fine. And you?
Yeah, fine. Thank you so much.
You're going all to Evje and going the halfway.
Okay, okay. It's amazing. Yeah, thank you so much.
A little, little uh, centrum.
Yeah, yeah, yeah. It's okay.
Yeah.
Whew. Thanks a lot.
Yes, you're welcome. Where you come from?
Turkey.
Turkey. Okay.
Yeah, I, I am Ege.
What's your Ege?
Ege. Yeah.
My name is Egil.
Egil.
<laughs>
<laughs> Buraya kadar geldik. Bir kasabamız daha var. Hadi buradan da otostop çekip gidelim. Bana öyle bakma, ananı anlayacaklar. Oy, bir muz yiyek ya. Değil mi kankiler? Bir muz yiyek. Acıktık ya.
Beklemeye devam. Biraz sıkıntılı yollara girdik ya. Keşke sahilden devam etseydim de. Neyse, en azından buraları da gördük yani. Yolun iyisi kötüsü olmaz. Her yol ayrı bir yere açılır. Her yol ayrı bir şeyle karşılaştırır. O yüzden şimdi hani öyle buradan gideceğim ta bilmem kaç kilometre sonra yirmi otuz kilometre sonra sola döneceğim. Oradan artık batı kıyıları bak. Batı bura zaten. Güneş batacak şimdi. Öyle yani. Gittiği yere kadar gider, gitmediği yerde kamp atarım. Arkadaşlar, arkadaş jeolojist, jeolog yani. Ee, öyle bir şey var. Celal Şengör'le tanışmış daha önce. Çünkü Celal Şengör çok ünlü bir profesör bildiğiniz gibi. Now he's uh, he's a professor in uh, Istanbul Technical University in Turkey. And uh, one of my friend is taking lessons from him.
Okay.
So
So he's still active.
yeah. If you come to Turkey, maybe we can find him for you. <laughs> Celal, Celal Hoca'ya saygılar çünkü gerçekten kendisi çok ünlü yani. Hani dünyada bilinen jeologlardan birisi yani. Çok değişik bir yere geldim. Böyle gelen yok geçen yok. Ülkenin ortasındayım. Bakalım ne olacak. Nereye gittim bile bilmiyorum. Dön dön dön. Durmadı be. Selam verdi, durmadı. Ne şimdi bak şuradayım. Buradan böyle iyiyken falan işte bir yerlere gideceğiz. Hadi bakalım. Yolumuz açık ola. Çok değişik bir çift aldı beni. Böyle yetmiş yedi yaşında bir dayı. Ee, otuz dokuz yaşında bir e, abla, böyle değişiklerdi yani. Diyor ki bana eşimi beğendin mi diyor. Kadın da diyor ki ben eşi değilim diyor falan. Böyle değişik sohbet muhabbet geldik buraya kadar. Şu anda bir kasabadayım. Hala gitmem gereken yere var. Hemen girdim şurada işte şey yaptım. E, su doldurdum. Suyum azalmasın diye. Çünkü su önemli. Şimdi bu gece kamp yaparsam falan su önemli olacak. Hadi bakalım, burada otostop çekeceğim. Gideceğim yere araç bulabileceğim mi merak ediyorum şu anda. Oto... Polis mi bu ya? Değil. Trafik. Aa, harbi polismiş. Nereye gidiyorum? Tonstad'a gidiyorum. Şimdi buradayım. Bak sabah buradaydım. Mavi nokta. Sonra bu mavi. Sonra bu mavi. Sonra bu mavi. Sonra şu an bu mavideyim. Yani konumum. Hedef şurası. Tonstad.
Şimdi otostop çekiyordum arkadaşlar. Ondan sonra e, iki tane kadın geldi. Dediler ki biz bir işte gelecek kasabaya kadar gideceğiz. Oraya kadar gelmek ister misin? Şimdi beraber gidiyoruz. And what was your names?
My name is Yuna.
Yuna?
I'm Kina.
Kina. Yuna and Kina. Wow. İyi, bugün bayağı yol aldım ya. Şimdi bir durak daha geldik. Neredeyiz abi? Şu anda bulunduğum kasabanın ismi Kivinlak mı ne? Dur bakayım. Kivinlok, Kivinlok aynen. Bak böyle bir kasaba abi. Baksanıza ne kadar güzel. Böyle bizim şey gibi, Karadeniz gibi. Her yer yemyeşil, işte yağmuru yağmış, tam Karadeniz havası. Burada kupu var. Böyle bir ortam yani. Havası var ya, inanılmaz temiz, inanılmaz. Şimdi bugün bakalım bir otostop daha deneyeceğim buradan. Artık hani son durağıma, son durağım derken bugünkü son durağıma deneyeceğim. Duran giden olursa gideceğim. Duran giden olmazsa gitmeyeceğim. Öyle yani, burada bir yerde çadır madır atar kalırım yani. Yapacak bir şey yok artık. Yürürken bulduğum yere bakın arkadaşlar. Hazır mısınız? Zort. Çok iyi ya. Bak. Şurada ev var. Abi şimdi şu evdeki adam hayat yaşıyorsa biz ne yaşıyoruz ya? Baksana abi. Araba araba geçti de yok. Bak yarım saattir bir tane araba geliyor anca. Bu gece ben burada bir yere çömerim. Belli oldu bizim plan. Çünkü yok yani. Araba yok. Aha gitti bak biri. Kaçırdık gari, kaçırdık. Böyle burası da özel arazi galiba. Normalde buraya atardım çadırı da atamayacağız. Öyle duruyor. İnek abiler de burada. Bak. Tamam tamam, sakin. Lan yok bir şey. Oğlum ben tehdit değilim. Verdi uyarıyı, gördünüz mü diye. Dedi ki adam olun. Yolun güzelliğine bak ya. Ya bu Norveç'in kırsal kesimi nasıl yaşıyor abi ya? Şu kayanın dibinde evi kurmuş, karavanı önünde, arabası önünde. Hayvanları burada. Bak zibilyon tane koyun var şimdi. Ya şu hayat nasıl yaşanır ya? Aklım almıyor ya. Bak koyunlara bak. Hopur hopur gömüyorlar.
Koyun bir panikledi önce. Baksana abi şuraya. Fake ya, bu ülke fake, yalan yani. Hüseyinlere bak vallahi, kebap ya. Lop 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 göm oh. Şapur şupur oh. Bir tane kamp atacak yer bulamadım güzel. Hepsi özel arazi. Özel araziye atamıyorsun. Bak bak bak. Sanki yiyecek yer yok. Kafayı buradan çıkartmış yiyorlar. Sanki ot yok memlekette. Kaçma kaçma, buraya gel. Buraya gel, poponu yerim. Beyaz popolular. Bak gelmiş bunları yiyor ya. Tabii en uzun bunlar ondan. Burada deresi akıyor. Oo, hayata bak. Şimdi şurada şelale var galiba ya. Hadi gidip ona bakalım. Yokmuş. Ama gürleye gürleye akıyor ha. Böyle dağdan geliyor abi su buraya kadar. Bir kamp yeri bulamadım. Aha. Dur be abi. Durmadı be. Ulan bir saat sonra bir tane araba geçti, o durmadı. Bak buraya kamp atabilirim bence. Burası kamu alanı. Ama burada ne yapacağım yani yolun dibinde. Ya bu ne şimdi? Neyse geç, devam. Şimdi yürüyelim daha. Belki buluruz bir yerler. Böyle bir yer buldum. Ama galiba buraya atmayacağım. Bir biraz daha yürüyeceğim. Yer bulamazsam geri dönerim. Güzel yani. Bak ağaçların altında yağmur yağarsa da az gelir. Öyle yani. Bakacağız. Yemyeşil abi. Hiç kimse dokunmamış bile buraya. Üstünden bile geçmemiş. Böyle bir durum. Şurada dere var işte şu yolun öbür tarafında. Bir dere kenarında bir yer bulsam iyi olacak da hepsi özel arazi ya. Şimdi özel araziye girip de polisle uğraşmak istemiyorum. Yürüdüğüm yola baksana, şaka gibi ya. Yolun kenarına kurdum çadırı abi. Böyle yatıyorum. Sabah gösteririm kurdum yeri. Harbi yolun kenarı yani, şu on metre yanım yol. Öyle varamadım bugün. Yarın deneyeceğiz artık. <laughs> Bir de güzel kamp yeri bulamadım. O çok üzdü. Olsun, yapacak bir şey yok. Devam ki. Hadi iyi geceler.